Salih erkek mali sorumluluğunu yerine getirebilendir. Salih erkeğin bir vasfı olarak Kur'an üzerinde durulan diğer bir hususta mali sorumlulukla ilgilidir. Bir de kavam yani üstünlük, erkekler servetinden harcama yapmak, ailenin bütün mali giderlerini karşılamak zorundadırlar. Buna göre erkek, mali sorumluluklarını yerine getirebildiği ölçüde salahat kesbetmiş, kazanmış ve kavamiyet görevini daha verimli yerine getirmiştir. Aksi takdirde sorumsuzca davranan erkekler hem salih hem de kavvam olma vasıflarını kaybederler. Bunun içindir ki Allah Resulü kişiye günah olarak ailesinin nafakasını ihmal etmek yeter buyurur. Bu konuda erkekleri uyarır. Ölçü olarak da önce nafakası sana gerekli olan kimselere tasadduk et, harcama yap ilkesini verir. Yine helal dairesinde ailesinin rızkı peşinde koşan erkeklerin Allah yolunda olduğunu belirtir. Bu çerçevede ev halkına yapılan harcamalar da sadaka sevabı verileceğini müjdeler. Kişinin mükafatını Allah'tan umarak ailesine yaptığı harcamalar onun için sadakadır. Allah Resulü bunun daha iyi anlaşılması için müşahhas örnekler verir. Hatta sen hanımının ağzına koyduğun lokmadan bile mükafatlandırılırsın. Burada şunu da belirtmek gerekir ki nafaka yükümlülüğünde alt ve üst sınırlar içinde yaşanılan toplumun örfüne, herkesin mali durumuna göre belirlenir. Annelerin yiyecek ve giyeceğini örfe uygun olarak sağlamak babaya aittir. Kimse gücünün yetmeyeceğinden fazlasını yükümlü tutulamaz. Bir başka ayette nafaka miktarı hakkında bu kayıtta açık bir şekilde zikredilir. İmkanı geniş olan imkanına göre nafakayı bol versin. Nasibi sınırlı olan ise Allah kendisine verdiği imkan ölçüsünde nafaka versin. Allah herkesi sadece ona verdiği imkan nispetine yükümlü tutar. Allah sıkıntının ardından kolaylık ihsan eder. Bu duruma göre nafaka miktarının anneye ve aileye yetecek miktarda olması, örfteki yaygın uygulamaya uygun düşmesi gerekir. Allah Resulü ailesinin nafakasını çölde bulunan develeri sayesinde sağlıyordu. Onların sütü ve onda imal edilen süt ürünleri ve yapılan çeşitli yemekler, bu yemekler ile hayatını devam ettiriyorlardı. Bu develeri eşleri arasında taksim etmişti. Bunlar çoban tarafından alınır, gündüz merada otlatılır, akşamları ise Medine'ye getirilir ve sütleri sağılarak Efendimizin eşleri arasında dağıtılırdı. Bunlar arasında Allah Resulü'nün kendi payına düşen devesi de vardı.
Ki en çok süt veren deve o idi. Eşleri arasında nafaka konusunda bir ayrım yapmaz. Birine ne verdiyse veya ayırdıysa diğerine de aynı şekilde muamele ederdi. Mesela Hayber Savaşı'ndan sonra Ezvacı Tahirat'ın, yani temiz zevcelerinin her birine yıllık 80'er vesk hurma ya da arpa taksim etmişti. Bununla birlikte Ezvacı Tahirat nafaka yetersizliğinden dolayı çoğu zaman yemek yapacak bir şey bulamazdı. Bazen Allah Resulü geldiğinde yemek olup olmadığını sorar. Olmadığını öğrenince de o zaman ben de oruçluyum buyururdu. Burada hem Ezvacı Tahirat'ın hem de Allah Resulü'nün mali sıkıntılara büyük olgunlukla karşılıklı anlayışla yaklaştıkları görülür ki bu sabır ve kemal ve selahatin kendisidir. Zira Allah Resulü bazı insanların yaptığı gibi eve yorgun ve aç geldim, niye evde yemek yok deyip onlara çıkışmadığı gibi Ezvacı Tahirat da bizim ne suçumuz var, sen eve yeterli erzak getirseydin biz yapmaz mıydık diye tartışmaya, nefis müdafasına girmezler. Allah adına bütün sıkıntılara, yokluklara, zorluklara birlikte göğüs gererler. İşte karı kocayı güzel ahlak sahibi yapan da bu salih hususiyetlerdir. Dolayısıyla ailesinin nafakasını, yani yeme, içme, giyim, kuşam, mesken ve sağlık giderlerini helalinden temin eden, bu hususta onları başkalarına muhtaç durumda bırakmayan kavvam erkekler salih kimselerdir. Allah'ın emir, helal ve nehilerine, haramlarına karşı dikkat etmediği gibi kul haklarına riayet etmeyen, bu çerçevede kendisine karşı nafaka yükümlülüğünü yerine getirmeyen sorumsuz erkekler de salih değil, günahkar. Kur'an ifadesiyle şeytanların kardeşleri mübezzir, yani mesuliyet duygusundan mahrum, saçıp savuran birer müsriftirler.